Organ Bağışı Haftası nedeniyle özel İskenderun Yükseliş Koleji'nde düzenlenen programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Organ bağışına siz de bir el verin. El verin lütfen. Onlar gülsün diye. Organ bağışı hayat bağışıdır.
Yapmazlarsa yaşamlarının sona ereceğini, lütfen organlarımızı bağışlayalım, lütfen hayat kurtaralım.
Değerli arkadaşlarımız, dostlarımız, değerli basın mensupları, böyle anlamlı bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet, böyle bir anlamlı günün özelliğini, işin mahiyetini doktor arkadaşımız anlattı. Biraz sonra da Sayın İl Müftüm dini bakımdan da bu, bu konudaki görüşlerini aktaracaklar bizlere. Ben e, burada emeği geçen arkadaşlarıma, bu organlarını bağışlayan öğretmen arkadaşlarımı kutluyorum. Onlara tebrik ediyorum. Onlara uzun bir ömür, sağlıklı ömür diliyorum. Şu anda aldığım habere göre kırk bir arkadaşımız organlarını bağışlamış. Tabii gemi kaptansız olmaz. Ben de organlarımı bu arkadaşlarımla beraber bağışlıyorum. kırk iki olmuş oluyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
E, bu doğrultuda Yükseliş Koleji kırk bir öğretmeniyle organ bağışında bulundular. Bu duyarlılıklarından dolayı başta Yükseliş Koleji idarecileri olmak üzere öğretmenlerine ve tüm öğrencilere emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyorum. E, yine ilimizde bugüne kadar e, İskenderun olarak iki bin dokuz yılında organ bağışı, <clears throat> organ nakli birimi kuruldu. İlk kurucu görevli hekim olarak ben görev yapmıştım. Şu anda hemşire Tijen Hanım devam ediyorlar. Her iki hastanemiz bünyesinde birim olarak faaliyet göstermekte. Ve Hatay'da bin altmış iki bağış kaydımız mevcut olup bugüne kadar İskenderun'da dört yüz sekiz kayıt gerçekleştirdik. İşte bir haftalık yoğun tempo içerisinde de yetmiş yedi bağış kabul ettik. Ve <clears throat> yine tekrar bu vesileyle Yükseliş Koleji'ne tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Tabii burada büyük bir sorumluluk hem müftülüğe hem milli eğitime hem de Diyanet İşleri'ne de düşüyor. Çünkü halkımız vermenin günah olduğunu, daha bu konuda çok aydınlanmadıklarını biliyoruz. Ama bu güzel etkinlik için ben Yükseliş Koleji'ne de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere de.
Tebriklerimi sunuyorum.
Burada şunu anlıyoruz, şartlarına uymak şartıyla Din İşleri Yüksek Kurulumuz buna fetva veriyor. Ama beyin ölümüyle bitkisel ölümün iyi anlatılması gerekiyor. Ben de bu duygularla efendim hepinize saygılar sunuyorum. Daha nice böyle güzel programlarda buluşmayı ümit ediyorum efendim. Saygılarımla.
Ama ben şunu ifade etmek istiyorum özellikle. Organ naklinin hepimiz bildiği gibi toplumsal hayatı, sosyal boyutu hakikaten çok önemli. Bu boyutta bakıldığı zaman özellikle bir takım değerleri paylaşmak, yaşamak, insan olmanın hak ve onurunu ve güzelliğini yaşamak için başka insana da yaşatmanın gereği hem dinimiz hem kültürel bir değer olarak anlayışımızın, inancımızın bir temeli. Bu boyutta bakıldığı zaman organ nakli hakikaten hem toplumsal, hem sosyal, hem kültürel, onu ifade etmek istemiyorum ama aynı zamanda da ekonomik boyutu var. Bu boyutta bakıldığı zaman, işi hukuki anlamda tahlile tabi tuttuğumuz zaman hepimiz de biliyoruz ki Türk hukuk sistemimizde tüzel kişilik ve şahıs kişiliği vardır. Şahıs kişiliği de tıbbi anlamda biraz önce doktor hanımın, doktor beyin ifade ettiği gibi ölümüyle biter. Ve dolayısıyla tüzel kişi, kişilik hakkı son bulur ve miras hukuku hükümlerine göre kalan malı mülkü neyse ona gider. Ama bizim hem inancımız hem hayat gereğimiz gereği tabii ki insan bir eşya değildir. Bu anlamda ahlaki, dini icapları yerine getirmek için de biraz önce Müftü hocamızın ifade ettiği o e, ve ayetlerden kaynaklanan bir takım hükümler ortaya giriyor. Bu boyutta da e, Diyanet İşleri e, Başkanlığımızın, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun bu konuda çok açık, çok sarih hükümleri var. Dolayısıyla biz inancımızın ve kültürümüzün de gereği olarak insanı yaşatmak durumundayız. Elimizdeki tüm imkanları insan için kullanmak durumundayız. Biz tüm kamu görevlileri de hep hayata böyle bakmıyoruz mu? Onun için biraz önce çok değerli öğrencilerimiz söyledi. Organ bağışlayalım, hayat yeşertelim dedi galiba. Ben hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim şimdi Toplum Sağlığı Merkezi sorumlu hekimimiz Sayın Volkan Bey'in, Volkan Yeter'in bir plaket sunumu olacak kurucumuza alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.